Oh şükür kavuşturana dünya varmış arkadaşlar dönence. Bakayım bir dakika, şurada bir zoomlamam lazım. İyi kafa gözüküyor. İnanılmaz. Önce arkadaki biricik pandamızın ayağı kırıldı. Yani panda posterimizin. Onu hallettim. Sonra kamerayı tanımamaya başladı. Getirdim eskisini taktım. Kamera biraz daha dandik diyeceğim ama daha iyi gözüküyor ilginç bir şekilde. Bunu takmak da yetmedi. Ne zoom yapabiliyorum ne ışık verebiliyorum. Bir şey oldu yani. Beni seçebiliyorsunuz bir şekilde. Ona çok şükür. Normal ampulü öyle ayarladım. Neyse velhasılı kelam, zoom yapamadığım için de kenardan bir yerden kırptım. Kamera biraz dandik olabilir, yani garip durabilir. Çünkü eski kamera ve 60 FPS çekemiyor. Takılmayın. Onu baştan uyarayım. Burada netleşelim. Yani çıtayı düşük tutun, şükür kavuşturana diyelim. Hoş geldiniz. İyi misiniz? Afiyette misiniz? Olur olur. Ya o her zaman olur. Önemli olan ne diyoruz? Sonunda yine keyifli, böyle hayattan zevk alabilerek yaşamak. Evet, ben de biraz gergin şeydim. Allah'tan işte benim gizli psikoloğum var. Konuştum falan filan, rahatladım. Psikolog değil de yani dostumuz da ben yakın dostlarıma psikolog muamelesi yaptığımdan dolayı öyle rahatladım. Keyfim yerine geldi. Bu aksilikleri de bir şekilde hallettik ve Elvan'a kavuştuk. Görevler. Evet, M'ye basınca göster yazıyormuş. Ama demek ki şeyleri mesela haritada göstermiyor ama bunu. Mesela bak M'ye basacağım. Nasıl ya? Ha şöyle görevi yapacağım. Görevi seç. Mesela bunları seçtirtmiyor. Bak bakayım şunu yapıyor mu? Bunu, bunu. Ha bak. Bunu mesela haritada tık gösterebiliyor. Gördün mü? Bunu çözdüm. Ama bir işime yaramıyor. Bunları zaten biliyorum. Benim derdim şu görevleri şey yapmak, bulmaktı. Neyse önemli değil. Şimdi yan görevlerden devam ediyoruz ve bu arada size güzel haber. Ek paketler çakışmıyormuş. Yine de tabi bunu yapmadan önce 40 defa kayıt alacağım. 40 yere yedekleyeceğim Skyrim kaydımı. Ondan sonra bu Dawnguard şudur budur. Neyse 2-3 tane ek paket var. Hepsini kuracağım. Senaryo dallanıp budaklanacak. Demek ki 2017'yi görürüz. Hedef 2023. Bundan sonra. Hayırlısı. Bakayım 2,5 dakika olmuş. Bayağı olmuş. Andurs'un Arkay madalyonunu mesela getirebiliyorum. Çeşitli görevlerde. Haritadan hemen bakıyorum. Burada. O zaman Akçay'dan da değil ya, şu tepeden gidelim. Hayır hayır hayır. Ejder Konak'tan oraya doğru yürümeye başlayalım. Ne güzel ya. Kısa yolları çözünce hayat ne kadar güzel. Aha hemen yükledi lan. Dur. Yürü kız. İyi ki şey yaptım ha. Buradan da Hı hı. Bu arada Akçay'da başlatmadım, çok iyi oldu. Çünkü daha da geride başlattım. Gerçi gizli bir geçit vardı ama sallayın. Benim Meltem eve de bir uğrayalım. Üzerimdeki ağırlıkları atıp rahat bir şeyler giyineyim diyeceğim. Çok güzel. Gece olunca tabii.
Has the Empire forsaken us? How could Whiterun fall into the hands of
Ya seni ne bağışlasın? Seni Allah bağışlasın koçum. Empire falan bağışlamaz. Ayrıca Empire yok.
I hope your parents are proud.
Yedim onu ben.
They have a lot of to do.
Şu muydu lan benim ev? Bu kapı değil. Şuydu benim ev. Hayır, şuydu. Şu benim ev. Kesin bu Meltem evi. Tanıdım. Kesin bu Meltem evi. Fuck yeah. Tabii ki benim evim. Görür görmez sanırım arkadaşlar. Kafanız rahat olsun. Ayla. Benim Mara madalyonum nerede kız? Seni normal giydirip bir evlensem ben. Dur dur, göreve gideceğiz bir dakika. Sandığa fazlalıklarımı atayım. Silahlarda ne var? Bülbül yayı, cüce oku, onlar değil. Kanlı gül. Bunu da arada kullanıyorum. Lanetleyen kristal hançer. Ruh cevheri doldur. Bunu kullanıyorum zaten ben. Giysilere bakayım. Abanos kalkanı. Depola. Bunları da şimdilik depolayayım. Çok bir ağırlık yaptığından değil ama takmıyorum nasıl olsa. Ama para ediyor. Neyse. Hitabet hüneri. Kıymetli altın kolye. Belki sat. Aha. Bu muydu lan? Mara madalyonu muydu? Hangi madalyondu? Sarvos Aren madalyonu. Bu ne be? Atarım bunu. Mara madalyonu iki tane. Mesela Ayla.
We've stopped. What is it?
Bir sus. Önce bir değiş tokuş yapalım.
What do you need to take?
Şu halinle olmaz. Sen bir her şeyi bana versene. Yok, onları değil. Altını... What? Kız para sende ne geziyor? Şunu da alayım. Tamam mı? Şunu da alayım. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi bak ben sana...
What do you need to take?
Bu muydu? İnşa. Büyük ihtimalle fail olacağım ama olsun. Yine de bir deneyeyim. Ben sana şimdi bebeğim bir adet Mara madalyonu vereceğim. Tamam mı? Dur şimdi koşmayacağız zaten.
Let's go.
Koşacak bir şey yok, gel. Ayla gel. Gel ışığa doğru gel bebeğim. Bir test edelim bakalım böyle oluyor mu? Nasıl olduğunu siz bana defalarca anlatmışsınızdır da işte ben biliyorsunuz haftada bir oynaya oynaya bir yerde mallaşıyorum.
We've stopped. What is it?
Ben de giyeyim mesela Mara madalyonunu. Ya bırak şimdi.
Let's go.
Tatlım acelenle nereye gitmenin derdindesin?
An amulet of Mara. You're looking for marriage, then?
Let's go.
Gel gel. Dur ben şu üzerime rahat bir şeyler alayım. Dur dur. Ne bu? İksirler, giysiler, salla. Heh. Giysi. Çeşitliliğin içinde bu kemikler, memikler nerede o ağırlık yapan her şey? 414 kilo taşıyorum değil mi? Ver ver. Şunlardan bir kurtulayım hemen. Bunları normalde yayın dışı yapıyordum da. Şimdi burada başlayıp eve girince doğal olarak arkadaşlar. Ejderha gömüklerini bırak. Hadi bela heykeli. Bu güzel ha. Bunun da bir esprisi vardı. Şimdi bunu da depoluyorum. Bunu da depoluyorum. Azura'nın yıldızı. Tabii bu bir şeyler dolduruyordu. Kaç? 20.000 altınım varmış. Aferin lan bana. Tamam. Şimdi silahlar, giysiler. Bunlar ne Allah aşkına? Değeri çokmuş ama. Depola. Değeri yok. Salla. Demir miğfer. Ya ben bunu giymeni istemiyorum senin. Şimdi bak. Önce uyuyacağız. Şu anda saat sabaha karşı 4. Çüş. 8:25 iyidir. 4 saat uyku yeter derler. Heh. Canavar kanın beni alıkoyuyormuş. Dinlenemiyorum bir türlü. Önemli değil. Önemli değil. Gel. Ayla benimle gel dışarı bebeğim. <clears throat> Sana kurban olurum. İşte böyle ol ya. Bırak, sen ölmüyorsun nasıl olsa, NPC'sin. Şurada nerede o çirkin kadın? Şuna vereyim her şeyi. Al kız.
Got some good people. I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun.
Avicii. Ne satıyorsun? Ya bırak satmayı. Ben sana kelepir fiyatına şu dandik şeyleri vereceğim.
Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Dandik değil biliyorum. Kızıyorsunuz. Şu anda çok kızıyorsunuz bana ama yemişim ya. Bu ne ya? Sat. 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 Hah. Silahlarda fuzuli bir şey var mı? İtikel fiyayı. Ulan benim bülbül yayının yanında lafım olur. Sat. Sat. Ay keşke bir tanesini aileye verseydim. Neyse yerden alır veririm.
Don't forget to check inside
Bakayım envanterime. 320 tamam.
the shop if you need anything.
Bu bölüm için yeter. Ayla. Gel benimle Ayla. Gün doğumuna karşı. Bizim companionların bahçesine gidelim Ayla. Hadi. Hadi gel benimle.
Ha, ben de diyorum ne oluyor, adam öldü mü? Sancaklı kısrak. Ada gel. Yanlış yere geldik Ayla, bura değil. Ne yapıyorsun? Niye uyarmıyorsun beni Ayla? Gel bebeğim. Bir de hatun olacak. Çekip çevirecek beni. Ne yapıyor bilmiyorum bu kız ya.
I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade.
Aşık mıdır nedir ya? Ay Allah'ım. Gel gel. Seninle ilk tanıştığımız yere gidelim. Hemen şuradan geçelim.
Not as dumb as you look.
Göründüğün kadar aptal değilsin. Sensin gerizekalı. Sensin aptal. Evet. Bu kadim dağların huzurunda ilk tanıştığımız yerde. Sen kimsin lan? Ayla? What the fuck? Ayla? Ha.
You might do well to learn a smaller weapon. Vary your style a bit.
Kapa çeneni lan.
Tiny blades don't hurt enough.
Tarzını geliştirmiş.
A sword needs weight.
Güzel kız.
But 10 little cuts.
Allah'ıma kitabıma vururum seni. Git lan buradan.
All I need is one to cut you.
Oğlum git.
An amulet of Mara. You're looking for marriage then?
Hayır lan, Allah korusun, seninle hoşlansın.
Well, when you put it that way.
Bebeğim. Seninle ilk burada tanıştık inşallah. Biliyorsun ortam, ben burada geldim seni gördüm.
Azura's wind, friend.
Kim bilir belki 2 sene önce ah dedim bu ne kız, bu ne tatlı bir şey. La sus. Gel. Ayla biz şöyle geçelim, daha baş başa kalacağımız bir yere. Heh. Yüzünü bana dön. Yüzüne saçlarını güneş vursun. Kıçın değil kız. Gerçi. Ayla.
I'm still here.
Heh, buradasın.
Let's go.
Dur dur, bırak şimdi go'yu mo'yu. Evet. Güzel. Yüce dağların huzurunda ilk tanıştığımız yerde. Bunu first person yapalım. Aileyi görerek. Bebeğim.
We've stopped. What is it?
Benden hoşlanıyorsun değil mi?
Won't lie, I am.
Yalan söylemeyeceğim. Evet.
And you?
Peki ya sen? Yalan yok. Evet.
Then it's settled. You and me.
Sen ve ben. Düğünü ayarlaması için Maramal'la. Allah! Düğün telaşı. Hadi gel. Maramal'la konuşacağız. Allah'ım nerede? Hangisi? Ebedi kardeşlik. O değil. Düşüş kökeni. Maramal. Her şeyi kaldır. Kaldır kaldır. Kalan her şeyi kaldır. Maramal'la konuşacağım. Maramal bizden biri mi? Neresi Maramal? Allah'ım. Bayağı çeyiz bakacağız. Kıyafet bakacağız. Gerçi kızı soyup soğana çevirdim ama. O öyle güzel onun için.
It's a shame, isn't it?
Şimdi yalan yok. Bir gör, gör, gaga.
Men are all alike, from Skaven to Hammerfell.
Biliyorsunuz yani kız şey.
Leave you to the
Güzel. Allah sahibine başlasın.
I'm here to buy food and drink.
Beni sevmiş. Ben onu sevmişim.
I suppose you don't.
Artık vakti geldi. Kaç yüz küsür bölüm geçmiş ya. Heh, şuradan çıkalım. Nereye gidiyoruz? Heh, burada.
Üh deve. Hırsızlar loncasına gidiyoruz. Gel. Ama gördünüz mü? İlk tanıştığımız yerde evlenmeyi teklif ettim. Burada kimle konuşacağız? Müslüm denen bir hıyar varmış. Hatun ya meşalemi tutuyor yavrum. Yolumu aydınlatsın. Gel. Kırık testiye girelim hırsızlar loncasına.
Good to see you again, friend.
Müslüm'ü gösterin bize. Evlendir bizi peder. Bura mı ya? Ben geldim ama bura mı yani? Yo, bura değil. Ben nereye girdim? Vadi kentte bu. What the fuck, yanlış girdim. Peki burayı açınca nereye çıkıyordu? Kırık testi. Bir bakayım. Ay sen o kadar güzelsin ki. Nasıl yanımda güven verici. Boyun da benden uzunmuş. Normalde bende boy kompleksi var ama.
You should tell the priest we're getting married. They'll take things from there.
Ha, rahibe evleneceğimi söyleyeceğim ben tatlım. Normalde boy kompleksim vardır. Hani benden uzun bir hatunla beraber olamam. Yapacak bir şey yok. Psikolojik. Ama burada tabii Elvan, söz konusu Elvan'dan önce önemli olan tabii ki boyu değil.
Need something?
Bu kadar mücadele yapmışız. Bu kadar omuz omuza çarpışmışız. Kafamı Ayla niye açmıyorsun? Hanım öğren bunlar artık. Biz yanlış yere gelmişiz. Hiç de uyaranımız yok. Evlendirin bizi. Biz çok mutluyuz hadi. Gel bebeğim. Arayı açma. Kapmasınlar. Bizim kuşu kapmasınlar. Lan gel buraya cübbeli.
Blessings of Mara upon
Tapınakta bir düğün yapmak istiyorum.
you. You wish to be married?
Evlenmek. Evet, yok sünnet.
It's good to see love blossoming even during these difficult times.
Zor zamanlarda olsak bile aşkın filizlendiğini görmek güzel.
Your wedding will be held tomorrow, dawn until dusk.
Düğün törenin yarın düzenlenecek. Şafaktan alacakaranlığa kadar.
Don't be late. You don't want to miss your own wedding.
Geç kalma, kendi düğününü bağış yapacağım lan sana.
Of course. I'd be more than happy to add a donation to your charity box.
Sadaka kutuna senin 5 altın. Bende de çok yok, 20 bin var ya.
Right now, the best we can provide is coin. We need all the help we can get.
Tamam, kaç istiyorsun? 5 altın, vallahi 5 altınmış. Al.
Thank you. I can promise you that this will be put to good use.
Ya iyi kullanırsın, ben sana güveniyorum.
May you return for the both of you.
Şimdi yarını mı bekliyorum? Daha ne konuşacağım oğlum? Tamam.
How may I help you, my daughter?
Mara inancı.
Mara's domain encompasses the emotions we strive.
Aşk, merhamet ve anlayış.
It's difficult to appreciate her gifts in these dark times.
Bu kötü zamanlarda takdir etmesi zor ama önemli.
But you should consider her light a beacon in the storm.
Tamam. Bu ne? Ay oturup mu beklesek? Ayla gel gel. Gel oturalım burada, yarını bekleyelim hadi.
Who would have thought I would be getting married?
Evleneceğin kimin aklına gelirdi? Ah yavrum otur otur. Gel biz bir gün burada oturalım. Bir gün geçsin.
Şu anda öğlen 12 olmuş bile saat. 16 saat bekleyeyim ben burada. Evet, o kadar sabırsız bir şeyim. O kadar sabırsızım. 2'ye, 3'e, 4'e. Hala salıdayız değil mi lan biz? Bir dakika, ne oldu? Ben ne yaptım?
Who would have thought I would be getting married?
Ha. Takipçin düğünün için ayrılıyor mu? Tam düğün burada değil mi? Peder, 16 saat bekledim. Peder evlendir bize.
Congratulations on your wedding. I'm so happy for both of you.
Çok mutlusun. Hepimiz mutluyuz. Peder evlendir beni. La peder.
Ah, here's the blushing bride now.
Kendi kendine gidiyor.
Let's begin the ceremony.
Utangaç gelinimiz de buradaymış.
It was Mara that first gave birth to all of creation, pledged to watch over us as her children.
Ben yapmıyorum. Ben yürümüyorum ha şu anda.
It is from her love of us that we first learned to love one another. It is from this love that we learn that a life lived alone is no life at all. We gather here today under Mara's loving gaze, to bear witness to the union of two souls in eternal companionship.
Bugün burada iki ruhun sonsuza kadar sürecek birlikteliğinin başlangıcına tanık olmak için Mara'nın gözetiminde toplanmış bulunmaktayız.
May they journey forth together in this life and in the next, in prosperity, poverty, joy, and heartache.
Bu hayatta ve sonrakinde ve fakirlikte ve zenginlikte, mutlulukta ve sıkıntıda yolculuğunuz devam etsin.
Do you agree to be bound together in love, now and forever?
Birbirinize bağlı olmayı kabul ediyor musunuz? Aşkla, şimdi ve sonsuza kadar.
I do.
Ayla evet dedi.
Now and forever.
Do you agree to be bound together in love, now and forever?
Aynı soruyu bana sordu. Düğünü durdur. Lan manyak mısın? Evet, şimdi ve sonsuza dek.
Under the authority of Mara, the divine of love, I declare this couple to be wed.
Achievement bile aldım. Kız.
I present the two of you with these matching rings, blessed by Mara's divine grace.
Evlendik. Lan nereye gidiyorsun? Mara'nın ilahi lütfuyla kutlanmış bu kutsanmış yüzükleri takdim ediyorum.
May they protect each of you in your new life together.
Hayatımızda korusunlar şimdikinde. Kız gidiyor. Peder, Ayla ne yapıyorsun ya? Ayla what the fuck?
Congratulations on your wedding. I'm so happy for both of you.
Paktur çok da umurumdaydı senin mutluluğun. Kız gitti. Alo. Ayla? Ayla?
May the gods watch over your battle, friend.
Lan? Ayla
Married. It doesn't feel like I thought it would, but I'm happy.
evlendik. Düşündüğüm gibi hissetmiyorum fakat mutluyum. Nerede yaşamalıyız?
Where should we live?
Benimle kal...
You could stay with me.
Saçmalama kız, evim var benim. Bir dur bir. Akçay'daki evimde yaşayabiliriz. Gidip de Ayla'nın evine geçecek değilim. O kadar para vermişim. Döşedik biliyorsunuz yani, o evi kurduk. Akçay'daki evimde yaşayabiliriz.
I'll be waiting for you at home then.
Ay evde bekleyecek beni.
Chance.
Ama yalnız ben Hatun'un normal şartlarda ben hani okuyan, işinde gücünde ev ekmek getiren hatunu severim ama şimdi Ayla'ya da kıyamam ya.
Give you this back.
Allah korusun, yaptığımız iş zor.
Heard you were at the wedding of the Emperor's cousin.
Ejderhalar, kurtlar, ayılar.
Soldier. Gods, that must have been horrible.
Eve gitmek istiyorum ben. Ayla beraber gidelim. Beraber mi uyuyacağız eve gidince? Anlatsana Ayla.
I see you, dear.
Hadi gidelim, gel gel. Gel beraber yürüyelim. Benim uzun boylu sevgilim.
Yes, love?
Ay evet aşkım diyor.
Yes, love?
Tam tam koşturalım hadi. Ay. Nasıl bir şey. Hemen Akça'ya dön. Çık çık çık, dünya haritasına gel. Hadi gidelim. Allah'ım nasıl olacak acaba? Çok... Aha gece olmuş. Hadi Ayla gel. Gel uyuyalım bebeğim. You know what I mean. Ha evde bekliyordur o beni. Kendi kafamdan bir şey göremiyorum. Ayla? Ayla neredesin kız? Eve geldim. Hani niye bu masa boş? Ne bu her yer örümcekli falan? Ayla? Ha yatak odam burada. Ayla? Lan kız nerede? Ay kitap var. Dilenci Prens. Whittle'ın ve Daedra Lord'u Namira'nın ona verdiği hediyenin hikayesi. Whittle adında bir adam varmış. Belki de bir kadın. Whittle'ın cinsi... Şaka lan şaka. Hadi gidelim. Oğlum kızım bütün bölüm seninle benim öpüşmemiz üzerine kurulu. Ayla. Ay ben şuraya oturup bekleyeyim kızı. Herhalde bir işi var da gece de oldu. Saat kaç oldu? Bakayım. 6:18'miş. Bir saat bir bekleyeyim gelir herhalde. Hah. Geldi bebeğim. Seni yerim yerim kız.
A good house.
Güzel bir ev.
You chose well.
İyi bir seçim yapmışsın.
I don't like sitting still, so I've decided to open a store.
Hiçbir şey yapmadan oturmayı sevmiyorum. Bu nedenle bir dükkan açmaya karar verdim.
Buy and sell whatever is needed.
Ne gerekiyorsa alıp satıyorum. Tamam, bana uyar. Kurutulmuş elf kulağı. Bayılırım. Muhteşem. Sarımsak örgüsü. Hep en sevdiklerim. Somon balığı. Somon eti. Su kabağı. Ah! Kaseyi de aldım. Kaseyi geri koy lan. Fuck. Süpürge. Ayla? Bak first person oynuyorum oyunu. Düşün. O derece. Ayla? What the fuck? Bu kız yukarı çıktı az evvel. Evin bilmediğim bölümüm var ya. Ayla? Ay burada oturayım bir saatte burada bekleyeyim. Gelmedi.
Allah Allah. Dükkana mı gitti bu kız? Heh. Ayla yatmayak mı?
Good to see you, dear.
Seni görmek güzel tatlım. Ay yemek yapıyor. Allah'ım. Şu manzarayı gördüm ya. Ulan ben bu kıza var ya, bırak haftaları, ayları, yıllar önce göz koydum. Sene 2013 ben bu kıza... Yok. Sene 2014 ben bu kıza göz koydum. Bak 2016'ya geliyoruz. Azmin zaferi. Öyle ağlıyorsunuz. Vay sevdiğim kız bana abi diyor. Vay sevdiğim kız bana bakmıyor. Vay sevdiğim kız işte bana göz kırpıp kankalarıyla takılıyor. Böyle kardeşim. Bekleyeceksin. Azmedeceksin. Sonunda o kız senin kuru fasulyeni yapacak. Ben bu aileye ne zamandır yürüyorum? Haberiniz var mı? Seriyi baştan beri izliyorsanız var. Kamerada biraz kadraj şu olmuş. Ona da yapacak bir şey yok. Baştan uyardım. Bugünlük böyle. Şey yapalım mı? Ayla hadi tamam tamam. Tabii ki yemek yapan hatuna bayılırım. En sevdiğim.
Yes, love?
Ay bir yatalım mı ne oluyor? Gel. Konuşayım bir.
Yes, love?
Başka bir yere taşınmak mı? Yok. İş bir dakika. İş arıyorum. Başka bir yere taşınma. Hayır hayır canım, daha dur bir düzenimizi kuralım sonra taşınırız. Ulan o ek paketler tüh, Steam indiriminde hiç bakmadım ya. Hediye ettiler mi? Yok. Bende normal versiyon var. Olsun. Senle evi de yapacağız. Bir şeyler pişirme tokum. Beni takip et. Aa yok. O zaman bu savaşa da benimle gelir.
I'll be here, my dear.
Gel. Gel benimle gel. Gel. Ayla ne olur gel. Şu yatak odasına bir girsene benimle. Gel. Ayla gel, çıldıracağım. Ayla gelir misin? Zıplıyorum olduğum yerde. Bu işin bu kadar zor olmaması lazım. Galiba sevişilmiyor Skyrim'de ya. Tamam ben çok şey yaptım. Evlilik buraya kadarmış. Bak bir tat.
Good to see you, dear.
Seni yerim. Yerim. İnme inme, gel gel.
Yes, love?
Beni bir takip etsene.
A citizen of Eastmarch has asked for our help.
Bir vatandaş bizden yardım istiyor.
It seems that a predator has invaded their home, and someone needs to clear the beast out.
Yırtıcı hayvanlar evlerini istila etmiş. Canavarları... Ya Ayla anladım tamam, o işi de yapacağım ben.
Be cautious. Beasts are not nearly as predictable as men.
İnsanlar he he tamam tamam. He he.
Give the thing a quick check.
Sen benimle bir geleceksin mi? Hayvan katliamı mı? Hayalimdeki ilk gece bu değildi. Kurt adlı yaratı. Yok gelmiyor. Anlaşıldı. Bari ben tek başıma yatayım, ne yapayım? Sabahında 9.30. Ne yapalım, kaderimiz buymuş yani. 2 saat yatalım bari. 11 olsun, ne yapalım?
Bu bölümde aksiyon falan filan bekliyordu iseniz eğer yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zira umurumda değil. Çünkü bu bölüm Ayla özel bölümü. Ha, istediğimiz gibi olmamış son ana kadar. Daha peder bizi evlendirdiğinde kapıdan çekip gitmiş olabilir.
Good to see you again.
Benim de ısrarla yatağa gelmiyor olabilir. Ama bana tatlım diyor, bana aşkım diyor, bana yemek yapıyor. Dur bari yemek yaparken izleyelim. Ayla,
Yes, love?
benim için bir şeyler pişirir misin?
I can.
Tabii ki.
Here, this is fresh. I'll have another one made tomorrow.
Bu taze, bir tane daha yaparım. Ev yapımı yemek eklendi. Peki.
I'll be here.
Burada olacağım. Nerede olacağım? Bir yürü bakayım, yürü de endamını görelim anam.
Yes, love?
Lan yes me. Yavrum maşallah. İşte artık benim hatunum Ayla. Resmi olarak tek eşli oldum. Otur otur. Otur, ben yanı başında beklerim güzelim.
Yes, love?
Bırak şimdi. Ay, şu manzarayla veda edeceğim. Çok kısa 25 dakikalık bir bölüm ve tamamının muhabbetten ve Yes Love'dan ibaret olduğunu farkındayım.
Yes, love?
Ama Skyrim'de buna ihtiyacımız vardı.
Yes, love?
Onu kes, bunu biç, yan görev yap, şunu yap, bunu yap, nereye kadar? Biraz da aşk lazım.
Yes, love?
Yes Love. Senin love diyen ağzını, dilini, yüzündeki o yeşil yeşil şeyleri, incecik belini, kusursuz pürüzsüz sırtını.
Yes, love?
Oy. Kendinize çok çok iyi bakın.
Yes, love?
Esen kalın arkadaşlar. Artık evli barklı bir hatunum ben. O yüzden önümüzdeki bölümlerde ona göre aile evde, ben görevde.
Yes, love?
Görüşürüz. De, dede.
Yes, love?
Yes love. I love diyen senin ağzını yerim ben.